Rabbimize hamdolsun. Dostlarımız var olsun. Irak'tan, İran'dan, Anadolu'nun muhtelif yerlerinden güzel kardeşlerimiz teşrif ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tam şimdi böyle Yunus Baba'nın ilahisini söyleme zamanı gibi. Söyle canım. Sefa geldiniz erenler, kerem kıldınız yarenler. Dost cemalin görenler, Allah sizden razı olsun. Sefa kadem getirdiniz. Bizi Hakk'a getirdiniz. Ağlar iken güldürdünüz. E Allah sizden razı olsun. Doyamadık hulkunuza. Canlar feda yolunuza. Sizin gibi dostlar bize her dem gelsin mihman olsun. Benim bir İranlı arkadaşım var, öyle diyordu. Can diyordu. Can. Sevdiğine böyle can. Evet. Buluştu bir tenü bir can. Ettiler bu mülkü seyran diyor Hazreti Niyazi. Bu vücut ülkesinde ten ve can buluştular da bu insan sureti içinde tabii ki siretini de barındırıyor. Buraya gelişlerimizden gaye zaten bu birlikteliğin, can ve ten birliğinin farkına varmak. bin dokuz yüz doksan beş yılında burayı açtık elhamdülillah. Daha doğrusu doksan beş yılında temelini attık. Ama hizmete doksan altı yılının Haziran'ında girdi. O gün bu açılışta bulunanlardan kimler var? Saffet, sen var mıydın? doksan altıda var mıydın? Yoktun. Tamam. İskender kardeşimiz vardı. Bir de şimdi sağımda Hasan Fehmi Kumanlıoğlu Efendimiz var. Birazdan göreceksiniz.
doksan beşte doğru.
Ahmetciğim sen var mıydın? Eyvallah. Bak Ahmet Gündoğdu kardeşimiz de varmış.
Biz doksan beşten yalnız onu unutmayın da.
E tabii yani temel atmada Hasan Fehmi Efendimizin duaları da var.
Yüksek dualar.
Onu da ifade edelim.
O garibi unutmayın yani.
Gariplik bize kalsın be efendiciğim. Nahnul fukara, entumul agniya. Evet, o günden bugüne bu dergahımızdan, bu hizmet binamızdan kimler geldi, kimler geçti. Ne güzellikler yaşandı burada. Elhamdülillah Rabbim ömür verdiği sürece de yine burada gelen dostlarımızla birlikte bu güzellikleri yaşamaya devam edeceğiz inşallah. Rabbim yolunda daim ve kaim etsin bizleri. Niye geldik bu aleme? Sevmeye, sevilmeye. Bizim başka bir derdimiz yoktur. Sev seni seveni ve hatta sevmeyeni. Bizim dinimiz sevgi dini, muhabbet dini, aşk dini. Zaten yaratılışımızın mayasında da bu var. Sevgi var, muhabbet var. Hadisi kutsi malumunuz. Bir daha hatırlayacak olursak ne diyordu? Ben gizli bir hazineydim. Kuntu kensen mahfiyen fe ahbabtu. Muhabbet ettim diyor. E neye muhabbet etmiş? En urafe. Bilinmekliğimi murad ettim de ve oradaki fe, fa'yı takibiye midir? Fe halaktu ya da hadi ve olsun fark etmez. Halaktul halk. Yarattım diyor bu halkiyeti. Ne için? Bilinmekliği için. Evet. Onun için yaratmış, eyvallah. Fakat o bilinmekliği kim sağlayacak? Gene rahmeti sonsuz olan Rabbimiz bize rahmeten lil alemin olan Resulullah Efendimiz'i göndermiş ki o bize bildirdi de biz de onun bize bildirmesiyle onu bilmeye, tanımaya başladık. yirmi üç sene nübüvvetle, risaletle kendisine iman edenleri yetiştirdi. Vakti saati geldiğinde son veda haccında ki zaten ömründe yapmış olduğu tek haçtır o. Veda haccında Gadir-i Hum denen mevkide Ali Efendimiz, damadın Nebi, Fatıma Zehra annemizin de sevgili eşi, Haseneyn, Hasan ve Hüseyin'in de mübarek babaları Ali-il Murtaza Efendimizin elinden tuttu ve kaldırdı havaya. Ne demişti? Men kuntu mevlahu kul ya habibi fealiyyün mevla. Ben kimin mevlasıysam, ben kimin efendisiysem Ali de onun efendisidir. Evet.
Ve dedi ki ene medinetül ilm ve aliyyüm babuha. Ben ilim irfan şehriyim. Eğer bu şehre, bu Muhammediyet şehrine gelmek isterseniz, şayet böyle bir talebiniz olacak olursa bize yolu da göstermiş. Aliyyüm babuha buyurmuş. Ali o nübüvvet, risalet, Muhammediyet kapısının, o ilim şehrinin kapısının sahibi kimdir? Evet, Haydar-ı Kerrar Ali-i Murtaza aleyhisselam Efendimiz'dir. Evet. Onlar vazifelerini tamamladılar, gittiler de e bu iş bitmedi tabii ki. Yine devam ediyor ve edecek ila yevmil kıyame. O emaneti nasıl Ali Efendimiz'e, o Hasan ve Hüseyin Efendilerimize, Hüseyin Efendimiz Zeynel Abidin Efendimiz'e, Muhammed Bakır, Cafer-i Sadık devam edip gidiyor biliyorsunuz. İsna Aşara, on iki İmam Efendimiz ve devamında bu manayı bize getiren son devir Melami kutbu Pir Seyyid Muhammed Nurul Arabi evladı Resul'den. Hem neseben hem de manen. Ve ondan bize kadar elhamdülillah geldi ve devam edip gidecek. Batmayan güneş, devam eden gölgeler. Batmayan güneş o hak güneşidir. O hep batmaz. Ona bir şey olmaz. Bizler o güneşin zuhura çıkarmış olduğu gölgeleriz. Gölge varlıklarız. Dolayısıyla bu gölgeler böyle birer birer yok olur gider. Yenisi gelir, gider, yenisi gelir. Dünya handır, dolup boşalan handır. Bugün gelen yarın gider. Nasıldı Emre? Düzelt şunu. Değirmendir, insan içinde çavdardır. Bugün gelen yarın gider. Dolup boşalan bir handır. Dertli ağlar, dertsiz ağlar dünya içinde. Hey gidi koca dünya diyor. Gam yümüküsün. Söyle söyle fani dünya dert. Evet, bu fani dünyada alemi şehadette yaşıyoruz. Ama alem sadece bu alemi şehadetten ibaret değil malumunuz. Ne diyordu Yunus Baba? on sekiz bin alemi gezdim bir dağ içinde diyordu. Bu vücut dağı içerisinde. Ne lazım? Kendinde olan Allah'ın ayetlerini hem kendinde hem de afakında dış alemde olan bu ayetleri Cenab-ı Hak diyor ki biz onu elbette göstereceğiz. Senurihim ayatuna fil afak ve fi enfusihim hatta yetebeyyene. Ta ki açığa çıksın.
Hak açığa çıksın. Hem enfüste hem de afakta. E kim açığa çıkaracak? Kim bizdeki ayetleri bize bildirecek? Kim olduğumuzu, ne olduğumuzu, nereden gelip nereye gittiğimizi bize kim bildirecek? Her şeyin bir ustası var, her mesleğin bir ustası var. Ki melamet için ne diyoruz? Mesleki Rasuldür diyoruz. Mesleki Rasul. Yani Resulullah Efendimizin mesleği. Yani suluku, seyri suluku. Yanlışım olursa Arapça hocası yanımızda birazdan düzeltir. Burada ana dili Arapça olan Iraklı kardeşimiz de var. O da düzeltir.
Ben mütercim.
Eyvallah. Tabii. Yeminli tercümandır yani. Devletimiz ona o belgeyi vermiş. Bir sürü dil bilir. Sadece bir eksiği var. O da Arapçayı biliyor da Arapçayı da bilmesi lazım. Tabi isterse yani men talebene vecedene buyuruyor. Kim isterse, talep olursa arzda olacaktır. İşte kitap okumakla olmuyor. Ben de çok kitap okudum biliyorsun yani.
Kaç okumasaydı.
Ama ne zaman ya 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 ya.
Hakikaten kaç okumasaydı.
Ya okudukça kafam karıştı. Okudukça kafam karıştı.
Kaç okumasaydı. Beş
Biri böyle diyor, biri şöyle diyor. Değil mi efendim? İmam Hatip Okulu'nda biz felsefe de okuduk, sosyoloji de okuduk. Felsefe kelimesinin başına bir İslam koyuvermişler. Sosyoloji kelimesinin başında bir İslam,
İslam felsefesi.
İslam felsefesi oldu. E, İslam felsefesine giriş nereden başlıyor? Felsefeden, Aristo'dan, efendime söyleyeyim işte Sokrat'tan, Eflatun'dan. Oo! Hiçbirinin dediği diğerini tutmuyor. E, felsefe bu. Niye? Aklın ürünü çünkü. Evet. Ama peygamberlere bakıyoruz. Hepsi birbirinin aynı. Aynı kelamı söylüyorlar. Ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Söyle Habibim. Teâlev ilâ kelimetin sevâun beynena.
Felsefe yani yani boş konuşma.
Geliniz, boş konuşma değil.
Boş.
Akli, akıl yoluyla gitme. İnsan akılla da bulunur. Allah'ı akılla da bulur. Akıl en büyük nimet. Aklı olanın dini olur. Olmayanın olmaz zaten. Ancak, ancak o akılda da bir yere kadar. Bir yere kadar. Bir yerden sonra akıllı bırakıp bir defa gönül ayağıyla Gitmek gerek. İşte nebiler hepsi miraç ettiler. Ne ile? Akılla miraç etmediler. Seyr-i sülûkla, gönül aleminde miraç ettiler. O yüzden Resulullah Efendimiz diyor ki, Yunus İbni Meta, Hazreti Yunus, Yunus peygamber. Onun miracını diyor benim miracımdan farklı görmeyin. Ya da benim miracımı onun miracına tafdil etmeyin, üstün çıkarmayın diyor. Nedir? Miraç miraçtır. İster balığın karnında, ister Hira Dağı'nda, ister Kuşadası'nda, ister İstanbul'da, ister İran'da, Turan'da, nerede olursa olsun. Dış mekan farklı ama önemli olan miraç zaten içeride olur. Dışarıda James Gagarin vardı, Rus kozmonot. İlk defa çıktı yukarılara da dönüşünde basın açıklaması yapıyor. Diyor ki Müslümanların ve Hristiyanların diyor Allah'ını yukarılarda aradım ama yok diyor öyle göklerde Allah mı Allah. Çok doğru söylüyor. E Allah adresini vermiş, Gagarin yanlış yerde arıyor. Allah diyor ki ben sizdeyim, sizinle beraberim. Bu insanla özene bezene yarattığı, ahbaptu diyerek yarattığı, sevgisinden halk ettiği insan. Ben insandayım diyor.
Ma, ma ve dön.
Lehum kulubun la yefkahune biha. Evet. Kalpleri ama kalp kalp olmaktan çıkmış. Puthane olmuş. Puthane olmuş o kalp. Bir hadis kutsi'de buyuruyor ki Cenab-ı Hak, ene neredeyim ben? Münkesiretil kulub. Kalbi kırık olanlardayım. Kırık kalplerdeyim. İnkesere yenkesiru inkisar. Böyle efendi olunca şimdi yanımızda böyle Arapça tahlillere de girebiliyoruz yani.
İnde, indeyi de ekleyin başına da.
Evet tabii ki indesi de var, doğru.
İnde münkesiratil kulub.
Evet. Şimdi biz o kalp kırıklığını şöyle anlıyoruz da, ya işte gelen vuruyor, giden vuruyor. Vurana da bir şey diyemiyoruz. Ne yapıyoruz? Atıyoruz feleğin üzerine. Felek sana nettim neyledim. E tabi Allah'a bir şey diyemiyor da. Nasıl desin? Ödü kopuyor Allah'tan. Feleğin üstüne sallayıp geçiyor. Ya feleğin ne kabahati var? Kabahat sende. Sende, sende. Sen bilemiyorsun. Sen bulamamışsın yolunu. E bir de aramamışsın yani. Arasan elbette ki bulacaksın. Ben kalbi kırıklarla beraberim. Aha. Kim o kalbi kırıklar?
Fenayı efal, fenayı sıfat, fenayı zat etmiş olanlar. Neyi kırdık? Nispet efal putlarını kırdık. Nispet sıfat putlarını kırdık. Nispet vücut putlarını kırdık. Bu gönül Kabe'sini evet kırdık ve putları attık dışarı. Allah şimdi kiminle beraber? Münkesiretil kulub. Heh. O hep bizimle beraber.
Hepsi burada.
Onda şek şüphe yok yani.
Allah burada şimdi.
Şek şüphe yok.
Rabi'un ve hamisun ve sadisun.
Öyle diyor. Her nerede olursanız olun ben sizinle beraberim.
Şimdi Allah burada. Allah öyle diyor ya.
Öyle sadece burada değil canım. Her yerde diyoruz.
Allah
Her yerde hazır ve nazır diyoruz.
şimdi
Hazır ne? Hazır işte huzurda yani. Zuhurda.
şimdi bu
Ya Iraki.
Üsküt.
Üsküt. Muhabbet edeceksen gel.
ben bilmem.
Gel buyur, sana vereceğim burayı yani. İsma. İsma'u ve'u
Fe izâ vaaytum.
ve'aytum şeyen fentefi'u. Fezekkir in nefa'atiz zikra. Çok Kur'an okur. Bildiğiniz gibi değil yani.
Tezekkeru.
Evet. İşte böyle olunca ne oluyor? Sağdan soldan böyle müdahaleler olunca suyun akışkanlığı kesiliveriyor. O yüzden biraz sabırlı davranıp sabrın sonu selamettir. Ruhu şad olsun, bin dokuz yüz doksan altı yılında efendiciğim, şahitlere de var burada elhamdülillah. Zikirler, ilahiler, sohbetler, muhabbetler. Hacı babamız, hacı dedemiz de var, ruhu şad olsun. Ee, artık e, nihayetlendireceğiz. Herhalde ben okudum galiba bir aşrı şerif, yanılmıyorsam. Başkası da okumuş olabilir. Hacı Baba şimdi dua ediyor. Kapanış duası artık. İşte hamdele, salvele, işte bu hizmet binasının hayırlı hizmetlerde bulunmasıyla dilek temennilerinin nihayetinde dedi ki, işte milletimize, İslam alemine deyip devam ediyordu. Efendim hemen müdahale etti. Değil dedi. Oh. Alemi İslam'a değil, alemi insana hizmet edecek burası dedi. Aa. Yani sadece Müslümanlara hizmet eden bir yer olmayacak burası. Ya hangi dinden olursa olsun, hangi ırktan, hangi inanç, ne olursa olsun.
Burası, bu dergah, bu vakıf insanlık alemine hizmetkar olacaktır dedi. Ve hamdolsun gerçekten buraya İtalyanı da geldi, İngiliz'i de geldi, İrlandalısı da geldi, Almanlar geldi, bir ara papazlar geldi. Antalya'da Cemal Gümüş Efendi kardeşimiz ve Mehmet Macit kardeşimiz, her ikisi de rehberlik yapıyorlar. Cemal kardeşimizin Almanya'dan bir papaz grubu vardı. Papazları buraya aldı geldi. Papazları da muhabbet ettik yani. Onlara İsa'yı anlattık. Bir Amerikalı geldi, rahibe bayan. Kuşadası'nda onlarca kadın ev açmış. Kilise. Neyse biraz konuştuk, anlattım ona. Dinledi, dinle, dikkatle dinliyor böyle. En sonunda dedi ki ya aynı İsa gibi konuşuyorsun dedi. Aynı İsa gibi konuşuyorsun. Ama dedi bilmiyorum öyle misin? Aa, bak ne diyor? Lafa bakılmaz diyor. Neye bakıyor? İcraata bakacaksın diyor yani. İsa gibi güzel konuşuyorsun da İsa gibi ölüleri diriltebiliyor musun mesela? Görmem lazım diyor. Görmeden iman etmem diyor ya. İşte alemi insana efendiciğimin hizmet edecek sözü e bugün bir kez daha vücut bulmuş oldu. Kardeşimiz yarı Iraklı, yarı İranlı, babası Iraklı, annesi İranlı, hanımı da Türk. Böyle beynelmilel internasyonel bir kardeşimiz geldi. Sağ olsun bak bizleri de sevdiğini söyledi.
Simahum fi vucuhihim min eseri sücud.
Ve Hasan Fehmi Efendimizin bir grubu var, WhatsApp grubu. Grubun adı Nur. Habire paylaşımlar yapıyor. İşte sabahınız nurlu olsun, nur olunuz, nurla dolunuz, nur, nur, nur. Dedim soracağım bu efendinin nurla bir alıp veremediği var. Şimdi tam da böyle yerine geldi. Efendiciğim, bu nur kelimesinin üzerinde böyle defaatle durmanız, vurgu yapmanızdaki sebebi hikmet nedir acaba diyeyim. Ben şöyle çekileyim, sizi kameranın önüne alalım. Olur mu? Buyurun.